Barındırmaz mısın koynunda ey toprak derim yer pek. Döner, imdadı gökten beklerim, heyhat gök yüksek. Bunaldım kendi kendimden, zaman ıssız, mekan ıssız. Ne vahşetlerde bir yoldaş, ne zulmetlerde tek yıldız. Cihet yok, sermedi bir seddi var karşında yeldanın. Düşer hüsrana, kalkar, yese çarpar serseri alnın. Ocaksız vahalar, çöller, sağır vadiler, enginler. Aran, beynin döner boşlukta, haykır, ses veren cinler. Şu viran kubbe yıllardır sadadan dur, ışıktan dur. İlahi, yok mu afakında bir ferdaya benzer nur? Ne bitmez bir geceymiş, nereden etmiş şarkı istila? Değil canlar, cihanlar göçtü hilkatten, bunun hala ezer kabusu 350-400 milyon imanı, boğar girdabı her devrimde milyarlarca samanı. Asırlardır ki İslam'ın bu her gün çiğnenen yurdu, asırlar geçti, hala bekliyor ferdayı mevudu. O ferda, istemem hiç doğmasın ferdayı mahşerse. Hayır, kudretli bir varlıkla müminler mübeşşerse, bu kat kat perdeler bilmem neden sıyrılmasın artık. Niçin serpilmesin hala ufuklardan bir aydınlık? O aydınlık ki sönmek bilmeyen ümmidi işrakı. Vücudundan peşiman ölmek ister sandığın şarkı. Füsunkar iltimatıyla döndürmüş de şeydaya, sürükler bunca yıllardır o sevdadan bu sevdaya. Hayır, şarkın o hodgam olmayan Mecnun-u nakamın bütün dünyada bir Leyla'sı var. Atisi İslam'ın. Nasıldır masiva bilmez, onun fanisidir ancak. Bugün yadıyla müstarak, yarın yadında müstarak. Gel ey Leyla, gel ey candan yakın canan, uzaklaşma. Senin derdinle canlardan geçen Mecnun'la uğraşma. Düşün biçarenin en kahraman, en gürbüz evladı. Kimin uğrunda kurbandır ki doğrandıkça doğrandı. Şu yüz binlerce sönmüş yurda yangınlar veren kimdi? Şu milyonlarca öksüz, dul kimin boynundadır şimdi?
Kimin boynundadır serden geçip berdar olan canlar? Kimin uğrundadır Leyla, o makteller, o zindanlar? Helal olsun o kurbanlar, o kanlar. Tek sen ey Leyla, görün bir kerrecik, yeis etmeden Mecnun'u istila. Niçin hilkat zemininden henüz yüksekte pervazın? Şu topraklarda şayet yoksa hiç imkanı izazın, şafaklar ferşi rahın, fecri sadıklar çerağındır. Hilalim göklerin kalbinde yer tutmuş otağındır. Ezanlar nevbetindir. İnletir ebadı haşyetten. Cemaatler kölendir. Kabeler haclen. Gel ey Leyla, gel ey candan yakın canan ki gayiplerdesin hala. Bu nazın el verir Leyla, in artık, in ki baladan, müebbet bir bahar insin şu yanmış yurda Mevla'dan.